İyi günler arkadaşlar. Yüzde problemleri soru çözümleriyle devam ediyoruz. İki sayıdan biri %10 azaltılıyor, diğeri de %20 artırıldığı zaman bu sayıların çarpımı nasıl değişir? Bu durumda ben şöyle almış oluyorum. Sayılardan birini 10, diğerini de 10 olacak şekilde alıyorum. Çarpımları bu durumda 100 olacaktır diye söylüyoruz. Birini %10 azaltacakmışız. 10'u %10 azalttığımız zaman 9'a düşer. Diğerini %20 artırdığımız zaman 12'ye çıkar. 9 çarpı 12'den çarpımları bu durumda 108 olacaktır. Çarpım değerinin ise 8 arttığını, yani %8 arttığını söylemiş oluyoruz dedik birinci sorumuzun cevabını. Dikdörtgen eni %40 artılacak, boyu %30 azaltılacakmış. Dikdörtgen alanındaki değişim soruluyor. Malum her kare aynı zamanda bir dikdörtgendir. Dolayısıyla burada şeklimizi bir kare olacak şekilde eni 10, boyu da 10, 10'a 10'dan alanını 100 olarak söylemiş olduk. Enini %40 artıracakmışız. 10'u %40 artırdığımız zaman 14'e çıktı. Boyunu da %30 azalttığımız zaman 7'ye düşmüş oldu. 7'ye azaldı. 14'te de 7'yi çarptığımız zaman 70, 28, 98 olmuş oldu. 100'den 98'e 2 azaldığını, yani %2 azaldığını söylemiş oluyoruz. A, B, C pozitif reel sayılardır. A sayısı A çarpı B bölü C kesirinde A %60 artırılacak, B %30 azaltılacak, C de %20 azaltılacakmış. Buna göre A sayısındaki değişim nasıl olacaktır diye soruluyor. A'yı 100 yapacak şekilde büyük A'yı A, B, C sayılarına uygun sayılar verelim. Örneğin buradaki A'yı 100 alalım. B'yi ve C'yi de 10 alalım ki onlar sadeleşsin ve A sayımız bu durumda başlangıçta 100 olmuş olsun diye söylüyoruz. Bu başlangıçta. Sonrasında A sayısı, küçük a sayısı %60 artırılacakmış. 100'ü %60 artırırsak 160'a yükseldi. B'yi %10 artırdığımız zaman, pardon azalttığımız zaman ise sorunun devamından azalttığımız zaman 7'ye düşmüş oldu. C'yi de %20 azalttığımız zaman o da 8'e düştü. 10'dan 8'e. 160 ile 8'i sadeleştirdiğimiz zaman 20, 20 ile de 7'yi çarptığımız zaman 140 oldu. Sayımız başlangıca göre 100'den 140'a %41 artış gerçekleştirdiğini söylemiş oluruz. Bir dikdörtgenin kısa kenarı %20 alanı %20 kısaltılırsa alanın değişmemesi için uzun kenarı yüzde kaç uzatılmalıdır diye söyleniyor bize. Yine dikdörtgenimizi 10'a 10'dan 100 olacak şekilde alanını almış olalım başlangıç seviyesinde. Kısa kenarı %20 azaltılacak. Biz kısa ve uzun kenarını aynı olacak şekilde aldık. Kare olacak şekilde aldık. Herhangi birisini %20 azaltıyorum. Bu durumda bu 8'e düşmüş oldu. Buraya da x dedik. Alanın değişmemesi için bu başlangıçtaki alanımız 100 ise yine 100 olmalı diye söylüyoruz. X değeri buradan 100'ü 8'e böldüğümüzde 12,5 olarak elde etmiş oluruz.
Bir kenarı 10'du. Diğer ikinci kenardan bahsediyoruz. Bir kenarı 10, ikinci kenarı 10'du. 12,5'a çıktı. 10'dan 12,5'a olan artış %25'lik bir artıştır diyoruz. Çünkü bunun yanına bir sıfır eklersek 10 ile çarparsak burayı da 10 ile çarptığımız zaman alanındaki değişme %25'lik, daha doğrusu ikinci kenardaki değişmenin %25'lik olduğunu söylemiş oluruz dedik. Bir kesirin payı %25 artırılacak, paydası %50 azaltılacak. Kesirin değerinin değişmemesi için kesirin değerindeki değişme aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor bize. Kesri yine 100 olacak şekilde, kesri 100 olacak şekilde payını 100 alalım. Paydasını da hatta 1000 alalım bunu. Paydasını da arkadaşlar 10 olarak almış olalım. Bu durumda kesrimiz kaç olmuş oluyor? 1000'i 10'a böldüğümüz zaman 100. Bu başlangıçta. Kesrin payı %25 artırılacakmış. Payını %25 artırdık. 1250'ye çıkmış oldu. Paydası %50 azaltılacak. Onu %50 azalttığımız zaman 5'e azalmış oldu. 1250'yi de 5'e böldüğümüzde 250 olarak bulduk. 100'den 250'ye 150'lik bir artış olduğunu, yani %150'lik bir artış olduğunu sevgili arkadaşlar söylemiş oluyoruz dedik. Bir üçgenin taban uzunluğu %10 azaltılacak, yüksekliği %30 artırılacak. Üçgenin alanındaki değişme aşağıdakilerden hangisi şeklinde olacaktır diye soruluyor bize. Üçgenin alanı malum taban çarpı yükseklik bölü 2. Üçgen alanını yine 10 ya da 100 olacak şekilde, 100 olacak şekilde alalım. Tabanı 100 alıyorum arkadaşlar. Tabanı 100 almış oldum. Yüksekliğini burada hatta şöyle yapalım. Tabanı 10 alalım. Yüksekliğini 20 alalım. Bölü 2. O zaman üçgenimizin alanı 100 olmuş oldu. Taban 10 olarak almış oldum. Yüksekliğini 20 olarak aldık. 10 çarpı 20 bölü 2'den alanı 100 oldu. Taban uzunluğu %10 azaltılacakmış. Onu %20 10 azalttım. 9'a düştü. Yüksekliği %30 artırılacak. 20'yi %30 artıralım. Bir şeyin kendisi %100'dü. %30 artırıldığı zaman 20 çarpı 30 bölü 130 bölü 100'den şu ikişer sıfırı sadeleştirdik. Kaç olmuş oldu? 26. Yükseklik de 26'ya çıktı. Bölü 2. 26 ile 2'yi sadeleştirdik. 13. 9'da da 13'ü çarptığımız zaman 117 oldu. Alanındaki değişme 17 artışla beraber %17 artar diye söylemiş oluyoruz. Bir dahaki yüzde problemlerinde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. İyi günler. Hepinize YGS'de 13 Mart'ta gireceğiniz YGS'de başarılar diliyorum. İyi günler.